Merhabalar Show Türk davetsiz misafir izleyicileri. Nürnberg'den sesleniyoruz bugün sizlere. Yürüyen Medya'ya konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu Halil Bey bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Halil Bey, öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Halil Yürüyen. yirmi üç seneden beri düğün sektörünün içerisindeyim. Ee, on yedi seneden beri de e, Yürüyen Medya'nın kurucusuyum.
Halil Bey, Yürüyen Medya'yı bizlere biraz tanıtabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz? Kimlere hizmet ediyorsunuz?
Yürüyen Medya olarak gelin ve damadın bu özel günlerinde istekleri üzerine kuaförde hazırlık aşamalarından başlayarak düğün çekimleri olmak üzere düğün bitimine kadar bu güzel ve özel günü fotoğraf ve video olarak ölümsüzleştiriyoruz.
Şahane, bu özel günde sizler gelin ve damadın yanında oluyorsunuz. Peki e, nerelere kadar hizmet ediyorsunuz?
Gelin damatımız nereye istiyorsa belli bir sınırımız yok.
Bizlere bu süreci biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, öncelikle gelinle damadımızın önceden belirlediğimiz e, tarihi olsun, e, yerler olsun, nerede çekim yapmak istiyorlar, ne yapmak istiyorlar, hangi düğün salonunda yapmak istiyorlar. Ona göre belirlediğimiz süreçte e, gelin damadımızla beraber ilerliyoruz. Onların isteklerine göre.
Yeni evlenecek çiftlerimizi bu özel gün için tabii ki Nürnberg'de bulunan e, Yürüyen Medya'ya bekliyoruz diyebiliyoruz öyleyse. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Başarılar diliyoruz Halil Bey.
Ben teşekkür ederim. Sizlere de iyi programlar, iyi yayınlar.